Olabilir. En azından kulübümüz iyi giderken, 2 hafta tempolu, keyifli maç kazanmışken, Ordu maçı öncesi böyle bir şeyin gündeme gelmesi, ne Yılmaz Vural hocam için hoş bir tutum ne davranış kulübümüz adına yapılmışsa, bunu bilmek en doğal hakkımız diye düşünüyorum. Ümit hocanın da böyle bir duruma karışması, adının geçmesi, teklif alması, onu da sıkıntıya sokacaktır her şeye giderken. Sonuç olarak spor camiasının içindeki insanlar, yan yana gelip konuşulabilecek insanlar. Bu durum netlik kazansın diye ben bağlandım. Yılmaz Vural'la ilgili diye mesaj atarken de hani Yılmaz Hoca ile alakalı bir durumdur diye.
Teşekkür ederiz bu arada. Teşekkür ederiz.
Ümit Hocam bunu bize izah ederse biz çok mutlu oluruz.
Şimdi izah edilecek bir şey yok. Ben tabii o nezaketi yine göstereyim. Ben size şunları yazdım. Bir defa şunu iyi bilin. Bu olayı Ordu Spor maçından önce gündeme getirme diye bir şey yok. Hocanız eğer Ordu Spor maçından önce bu açıklamayı yapmasaydı ben de Ordu Spor maçından önce bunu konuşmazdım. Herhalde siz de düşünüp aman Elazığspor Ordu Spor'u geçsin de ben de 3 gün sonra konuşayım diyecek değilim. Ben Elazığ Sporlu değilim.
Hayır hocam, öyle bir şey söylemedim. Zaten sizde böyle bir art niyet vardır demiyorum.
Tamam. Ha, tamam, müsaade et anlatayım.
Zamanlama denk gelmiştir diyorum.
Hayır, ama işte o zaman o zamanlamayı hocana soracaksın.
Bunu suçlama olarak algılamayın üstünüze sakın.
Bana sormayacaksın, bu bir. Ben sana biraz sen kimin söylediğini söyleyeceğim. Çok basit, onu söyleyeceğim.
Hı hı. Tamam.
Öncelikle böyle bir maçtan önce gündemi değiştirmek midir nedir? Önce bu zamanlamayı nasıl yaptığını önce hocanıza soracaksınız. Yani Ordu Spor maçından önce bu bana yarın gelseydi ben bununla ilgili yarın konuşurdum. Dün gelseydi dün konuşurdum. Ben kalkıp da Elazığspor'un maçı var aman zarar gelmesin diye düşünecek halim yok. Ben çünkü herkese eşit davranıyorum.
Biz zaten siz bizi düşünün ya da düşünmeyin gibi bir tasarruf kullanın demiyorum.
Ama
Ben zamanlamanın genelinden bahsediyorum.
tamam.
Denk gelmesiyle alakalı konuşuyorum.
Ya ama o benim elimde olan bir şey değil. O benim elimde olan bir şey değil. Hocanız bunu Ordu Spor maçından önce konuştuğu için ben de Ordu Spor bu haftaya denk geldi. Hatta ve hatta bak şunu söyleyeyim. Hocana mesaj attım. Perşembe günü.
Evet.
Sonu 53 54 ile biten, aslında bu konunun siz de hiç muhatabı da değilsiniz. Ben ona dedim ki bak sevgili hocam, konuştuklarına cevap vereceğim. Bağlanmak istersen bağlan hocam. Kimin bir eksiği varsa, kimin bir ayıbı varsa ortaya çıksın. Doğruları konuşmak ne kadar ayıp.
Hı hı.
Bunlar çıksın. Şimdi bak bir dakika bitireyim.
Şimdi Ümit Hocam burada bir...
Bir saniye bitireyim.
Lütfen.
Her zaman benimle ailecek görüştüğünü ifade eden bir insan bu mesaja döner. Der ki ya Ümit'ciğim böyle bir şey var, böyle bir şey yok. Ben de ona bunu çok net bir şekilde ifade ederim. Ha, diğer konuya gelelim. Bunu söylemem yanlış ama çünkü ben her zaman şeyli konuşurum. Emrah aradı beni. Hocam dedi böyle böyle bir durum var.
Evet.
Emrah'ı da ben çok severim.
Evet.
Ama şu var. Kulüpte dedi sıkıntılar var. Yarın herhangi bir maçın mağlup olması durumunda hoca ile ilgili bir takım şeyler olabilir. Zaten bir defa sizin şunu iyi değerlendirmeniz lazım. Ben Emrah'la ilgili de şunu ifade ettim. Kulüpte hangi görevde olduğunu bilmediğim bir arkadaş dedim. Ne Elazığspor Başkanı dedim, ne as başkanı dedim, ne menajeri dedim.
Evet.
Olsa zaten söylerim. Ama ve lakin benim buradan anladığım şu var.
Hocanızın da konuşmasından çıkarttığım şu var. Sanki ben Elazığspor'a gelmek için bir çaba içerisindeyim. Bakın ben çalışmak bu sene, bu dönem bitti benim için. Ben zaten babamın hastalığından dolayı haftanın 4 gününü Ankara'da geçiriyorum. Ben
Hocam bunu zaten çok özür dilerim.
sizinle bir kere oturdum. Tesadüf yine Emrah'ın restoranda yemek yedik. Ben bu niyetle bir adam olsam sizinle ilişkilerimi güçlendiririm.
Evet.
Bir gün diyebilir misin beni aradın?
Hayır hocam, yine güçlendirebiliriz. Bunlar hayatın içinde olan şeyler.
Ya bu kadar basit.
Bu aksi bir durum değil ki.
İnsanın Emrah da işte Özgür Bey tarifi.
Emrah kim Emrah? Yönetici mi?
Emrah benim yani çok sevdiğim arkadaşımdı da orada herhalde Özgür Bey'in yardımcısı, bilmiyorum.
Yönetici mi Elazığ'da?
Kendisi ifade etsin.
Evet, kulübümüzde dışarıdan aldığımız, scout ekibinde ve teknik olarak faydalandığımız bir arkadaşımız.
Tamam mı? Hatta ben daha hocanızın oyuncularınıza galip geldiği maçtan sonra benimle ilgili söylemiş olduğu söylemleri de söylemeyeyim. Onun için haksızken de şimdi bak insan haklı olur sonuna kadar bağlanır. Ben kalkıp yani burada gündem oluşturmanın benim ne Elazığspor'la ilgili bir tasarrufum var ne de Elazığspor'un benimle ilgili tasarrufu var. Yılmaz Vural'la ağzı yok mu kardeşim Yılmaz Vural'ın? Çıksın bağlansın yani. Sizi ilgilendiren ne var burada ya?
Hocam elbette var. Yani çıksın bağlansın derken bu da şöyle bir... Hocam çok özür dilerim. Ben de bağlanıp bir konuşmak isterim izin verirseniz.
Tamam da bekliyor ama bunun için çok rahat beni arayabilirsin. Bu saati beklemeyebilirdim. Bana diyebilirdin ki Ümit kardeşim ya böyle böyle. Önce benden gerçekleri öğrenip sonra belki de bağlanma şeyine de gerek kalmayabilirdi. Ha sen kamuoyu nezdinde Emrah'ın adını duymak istiyorsan onu zaten ben verirdim.
Şöyle söyleyeyim hocam, tekrar söylüyorum. Elbette ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bunu samimiyetimle söylüyorum. Maçtan çok sonra, kulübe geldikten sonra böyle sohbet gelişti ve ben öğrendim. Daha sonra da sizin programınızın başladığını öğrendiğim için mesajla döndüm size.
Ya Özgür Bey 3 hafta her gün Elazığ'dasın. Her gün Elazığ'dasın. Bu konuyu yeni mi duydun Allah'ını seversen?
Samimiyeten söylüyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Maçtan sonra hocayla konuştuğumuzda gündeme geldi. Böyle böyle bir durum var. Yani basında bundan Antalya maçında çıkan o spekülasyonu bilmiyorum o tarafını. Onunla çok ilgilenmedik zaten. Dedik yani insanlar konuşabilir. Yani takım kötü gidiyor, iyi gidiyor. Üstüne sohbet olabilir basında. Ama samimiyeten söylüyorum tekrar. Sen de iyi kötü beni tanıyorsundur. Bir izlenimin vardı. Beraber de oturduk, iki sohbet ettik. Çok da keyifli bir sohbetti. Tekrar söylüyorum. Umarım bundan sonra da olur, olmaması için bir engel yok benim adıma da. Ama tekrar söylüyorum. Öğrendikten hemen sonra size mesajla döndüğümde de ben zaten yoldan aradım. Hani yayında olduğunu söylediler. Bunu mesaj atarken de bu mesajı sen oku yayınla bak benim de böyle bir derdim var ne olur bağlayın diye de değildir.
Sinan abi bir şey soracak.
Özgürcüğüm bir dakika Özgürcüğüm bir şey. Ümit seni arayan arkadaşa sen ne dedin?
Hocam biliyor çok net bir şekilde şunu.
Hayır ne dedin? Yo hocam biliyorum. Sen ne dedin?
Dedim ki ben hocanızın bu söylemlerinden dolayı benim hocalığım yaptı ama nefret ediyorum dedim.
Evet.
Ama dedim 3 puanla bir takım alıp da o gün 20-21 puandalardı. Buraya getiren bir adamla ilgili böyle tasarrufa girecek insanlarla zaten çalışmak zaten kolay değildir dedim. Bak lütfen tasarrufunuz var demiyorum. Söylenenin üzerine konuşuyorum. Yine yanlış anlamayın.
Dinliyorum, doğrudur.
Sen tam ne söylediğini söyle Ümit'ciğim.
Bu kadar. Bunu söyleyen bir adamdan ne beklersin?
Bitti. Gereken her şeyi sen söylemişsin. Bitmiş. Olay kapanmıştır. Özgür Bey de çok son derece çok beyefendi. Bundan sonraki arkadaşlığımız da yine devam edebilir. Bir sıkıntı yoktur diyor.
Çok elbette ki olacak hocam.
Aynı şekilde çok güzel konuşuyor. Gerek yok. Buradan dediğim gibi gereken söylendi. Bu konuyu çok fazla da uzatmaya gerek yok. Sen gerekeni cevabını zaten vermişsin.
Ben yani Ümit Hoca'ya da tekrar teşekkür ediyorum paylaştığı için. Çünkü biz bilmiyorduk. Böyle bir yetki de vermedik kimseye. Çok açık söyleyeyim.
Belki Emrah da çok yakın ya da samimi diye dostane konuştuğu bir şey böyle bir duruma gelmiştir. Arasında iki arkadaşın arasında konuşulan bir sohbet gibi de algılanabilir bu. Ama sonuç olarak bu kadar ortaya çıktığı için biz bunu bilmek istedik. Ben de teşekkür ederim. Yoksa Yılmaz Vural'ı ekstra savunmak durumunda bir pozisyonda da değilim. Ona da ihtiyacı yok.
Ya şimdi Özgürcüğüm, Yılmaz Hoca bizim de dostumuz, arkadaşımız.
Yani görüşebilirler, konuşurlar.
Aynısını Ertem'e de söylemiş.
Evet.
Yani Sinan beni savunmadı veya bilmem ne. Şimdi Ümit benim kardeşim. Savunulacak bir taraf yok, bir şey yok. Ümit burada bir şey söylüyor. Aynı şekilde hoca da bağlansın. Gerekirse burada neyse tatsızlık giderir. Yani savunulacak bir durum yok. Yılmaz Hoca'nın neyini savunacağız? Savunulacak bir şey yok ki burada. Yani onun için bir söylersen Yılmaz Hoca yani neyini savunacağız?
Ben de tekrar söylüyorum.
Ümit burada gayet açıklıkla net anlatıyor.
Ya kardeşim bir defa abi özür dilerim. Bu kadar lafın içerisinde, bu kadar sözün içerisinde bir adamın haklı tarafı olsa çıkar, bağlanır, konuşur. Yani sen ikide bir genç antrenörleri eleştir, eleştir. Antrenörlük yaparken meslektaşlarını eleştir. Biz yorumculuk yaparken seni eleştirmeyelim. Senin Fatih Terim'den, Mustafa Deniz'den, Aziz Yıldırım'dan fazla ne de ben seni eleştirmeyeceğim. Yapıyorsam eleştiririm kardeşim, onları eleştiriyorum. Sen kimseni eleştirmeyeceğim.
Aynen.
Ve yorumuna bak. Yorumcu olunca bunlar sanki ben yorumculuğu severek, lan ben de antrenörlük yapmak istiyorum. Yorumcu olunca insanlara bir şey oluyor. Lan ne oluyor? Bana bak Yılmaz Hoca. Benim oynadığım statlarda sen maç izledin mi bilmiyorum. Benim oynadığım oyuncularla fotoğraf çektirmedin sen ha. Bu ülkede eleştiri yapacak biri varsa 5 kişiden biri benim.
Ya tabii bu Ümit'ciğim, ya, sevgili Ümit Hoca bak sohbetler
Dua et ki ben senin kişiliğine de bir şey söylemedim.
Yapma gerek. Sinirlenme, sinirlenme, sinirlenme,
Gerek yok. Sakin ol ya.
Teknik tarafını eleştirmişim.
sinirlenme. Ümit Hocam.
Gerek yok. Sen futbol adamısın.
tekrar söyleyeceğim, izin verirseniz
Ümit Hocam lütfen Ümit Hocam.
Gerek yok böyle şeylere.
çok kısa konuşup iyi akşamlar demek istiyorum.
Sinirlenme Ümit Hocam, rica ediyorum.
Çok kısa bir söz
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
alacağım.
İyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz. İyi akşamlar. Tebrik ediyoruz.
Çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Eğer vaktim varsa, izin
Çok kısa lütfen.
Evet.
veriyorsanız. Yani Yılmaz Vural'la Ümit Özat arasındaki sohbet ya da diyaloğun bizi ya da kulübü bağlaması üzücüdür. Buna da dahil olmayız. Onlar da yarın öbür gün mutlaka yan yana gelecektir. Bu her neyse mutlaka telafisi olup konuşulabilecek durumlardır sonuç olarak. Ben tekrar söylüyorum. Yani Ümit Hoca'nın verdiği bize bu anlamda destek ve sohbetle ilgili teşekkür ediyorum. Size de çok iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, iyi geceler Özgür Bey'e teşekkür ediyoruz.
İyi geceler, hoşça kalın. Sağ olun.
Elazığspor'a da bundan sonraki yolunda Sanica Boru
Jet ısıyla kapatalım konuyu gevezelim hemen.
Evet, bu konuya dönelim tekrar.
Elazığspor'a başarılar diliyoruz.
Jet. Beşiktaş'a dönelim. Oğuz abi bir şey söylüyor.
Evet.
Şimdi Ahmet Hocam da epeydir çok değişiklik, çok